Öncelikle HÜDA PAR'a bu çalıştayı düzenlediği için teşekkür ederim. Toplumun her kesiminden farklı düşüncede akademisyenin bir araya geldiği ve ortak vicdanla konuştuğu çok güzel bir program oldu. Aslında darbe anayasasından bu yana toplumumuzun maruz bırakıldığı gölgeleri konuştuk. Eğitimde, ailede, insanı ifsat noktasında hangi noktalarda e, mağdur olduğumuzu konuştuk. Ve yeni bir anayasanın ne kadar elzem olduğunda mutabık kaldık. Yeni bir anayasa bence her türlü bağnaz deterministlikten uzak, ideolojik dayatmadan uzak, ifade özgürlüğünü önceleyen ve toplumsal değerlerimizi koruyan bir paydada birleşmeli ve önceliği inanç temeli olmalı diye düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.
Şu anki mevcut yeni anayasayla Türkiye'nin yoluna devam etme şansı yok. Dolayısıyla da bu yeni anayasanın mutlak manada hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Yeni anayasa kapsayıcı olması gerekiyor. Yani belli bir zümreye hitap etmemesi gerekiyor. Kucaklayıcı olması gerekiyor. Herkes kendisini o yeni anayasada bulması gerekiyor.
İnşallah yeni anayasanın daha sivil, insan haklarına, kadın haklarına ve inanç özgürlüğüne saygılı ve bunu teminat altına alan, değiştirilemez hiçbir yasası olmayan geleceğe dönük bir anayasa olmasını talep ediyorum.
Biz yüz yıldır Hristiyan, Katolik, laik İsviçre'den aldığımız kanunlarla idare ediyoruz. Tam yüz yıldır dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe girdi. Hani biz işgalcileri yenmiştik? E neden hala Fransız, efendim İtalyan, Alman, İngiltere'nin hukukunu kullanıyor, ceza hukukunu kullanıyoruz? Artık yerli otomobil konuşuyorsak, yerli telefon konuşuyorsak yasalarımız da yerli, milli, fıtrata, İslam'a, inancımıza, örfümüze uygun olmalı.